Merhaba arkadaşlar, ben Doktor Elif Demir. Bugün günlük mastürbasyon sizi öldürüyor konusundan bahsedeceğim. Her erkek gerçekler aksini söyleyene kadar vücudunu anladığını düşünür. Peki ya size günlük alışkanlığınızın, zararsız ve hatta rahatlatıcı görünen bir alışkanlığın aslında sağlığınızı yavaşça baltalıyor olabileceğini söylesem? Yarın değil, gelecek yıl değil, tam da şu an. Mastürbasyon özellikle yaşlandıkça milyonlarca erkek için özel bir ritüeldir. Ancak çok azı hormonal reaksiyonların, prostat fonksiyonunun ve uzun vadeli risklerin karmaşık ağını fark eder. Bu utanç ya da modası geçmiş ahlakla ilgili değil, bu bilim ve hayatta kalmakla ilgili. Harvard gibi kurumların yaptığı çalışmalar, boşalma sıklığı ile prostat sağlığı arasında şok edici bağlantılar ortaya koymuştur. Aynı zamanda araştırmacılar onlarca yıl fark edilmeden kalabilen pornografi kaynaklı işlev bozukluğu ve sessiz bir iltihap salgını hakkında uyarıyorlar. Gerçek şu ki, mastürbasyon nötr değildir, iyileştirebilir veya zarar verebilir. Bu videoda günlük mastürbasyon hakkında en son bilimin ne söylediğine, kırk yaş üstü erkekleri nasıl etkilediğine ve vücudunuzu ve zihninizi korumak için neler yapabileceğinize dair derinlemesine bir inceleme yapacağız. Prostatınızın ardındaki gerçek hikayeyi, vücudunuzun gönderdiği gizli sinyalleri ve hayatınızı kurtarabilecek yaşam tarzı değişikliklerini anlayacaksınız. Eğer bunun sadece zevkle ilgili olduğunu düşünüyorsanız, bir kez daha düşünün. Bu sizin sağlığınız, enerjiniz ve geleceğinizle ilgili. Vücudunuzu kontrol altına almak ve yıllar geçtikçe keskin kalmak konusunda ciddiyseniz doğru yerdesiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Burada erkeklerin bilmesi gereken ama çok azının söylemeye cesaret ettiği şeyleri konuşuyoruz. İnsan evrimi boyunca erkek vücudu hayatta kalmayı ve üremeyi sağlamak için karmaşık adaptasyonlar geçirmiştir. Bu sistemdeki en önemli ama genellikle göz ardı edilen organlardan biri prostattır. Prostat küçük boyutlu olmasına rağmen erkek doğurganlığında ve genel sağlıkta kritik bir rol oynar. Fonksiyonu sadece üremeyi desteklemek için değil, aynı zamanda bir erkeğin genlerini etkili bir şekilde aktarma şansını artıran koruyucu mekanizmalar sağlamak için de evrimleşmiştir. Prostat, spermin hem koruyucusu hem de taşıyıcısı olarak hizmet eden, meni bir parçası olan bir sıvı üretir. Bu sıvı, vajinal ortamın asitliğini nötralize etmeye yardımcı olur, spermin daha uzun süre hayatta kalmasını sağlar. Üremenin ötesinde prostat enfeksiyonlarla savaşmaya yardımcı olan maddeler içerir ve bu da onu vücudun bağışıklık tepkisinde önemli bir oyuncu yapar.
Özünde, prostat sadece bir üreme aracı değildir. Aynı zamanda iç dengenin ve korunmanın sessiz bir koruyucusudur. Hormonal etkileşimler prostat sağlığıyla derinden bağlantılıdır. Testosteron ve diğer erkek hormonları fonksiyonunu doğrudan etkiler. Hormon seviyeleri düştüğünde veya dengesizleştiğinde erkekler düşük libido, yorgunluk ve hatta duygusal değişiklikler yaşayabilirler. Prostatın durumu genellikle erkek hormonal sağlığının genel durumunu yansıtır. Bu nedenle yaşlandıkça sinyallerine, rahatsızlığa, idrar yapma düzenindeki değişikliklere veya cinsel dürtüdeki azalmaya dikkat etmek çok önemlidir. Erkek vücudu yaşlandıkça prostat doğal olarak büyür ve bu da izlenmezse sağlık komplikasyonlarına yol açabilir. Prostatın evrimsel rolünü anlamak, önemini açıklığa kavuşturmaya yardımcı olur. Bu sadece ilerleyen yaşlarda sorun çıkaran bir organ değildir. Erkek sisteminin sorunsuz çalışmasını sağlayan hayati bir parçasıdır ve sağlığımızın diğer önemli yönlerine verdiğimiz özen ve farkındalığı hak eder. Boşalma basit bir olay gibi görünebilir, ancak biyolojik olarak birden fazla sistemin uyum içinde çalıştığı hassas ayarlanmış bir süreçtir. Beyinde başlar, duyusal uyarım bir nöral aktivite kaskadını tetikler. Bu sinyaller omurilikten aşağıya doğru ilerleyerek karmaşık bir kas ve bez ağına aktive olur. Prostat, seminal veziküller ve vaz deferens hepsi sırayla kasılır, meniyi üretradan iter. Milenyumlar boyunca hem verimli hem de hassas olacak şekilde tasarlanmış mekanik bir senfonidir. Semen bileşimine ana katkıda bulunanlardan biri, prostat tarafından üretilen sıvıdır. Bu prostat sıvısı, enzimler, çinko ve sitrik asit açısından zengindir. Bunlar spermi besleyen ve koruyan maddelerdir. Aynı zamanda boşalmadan sonra meni sıvılaştırmaya yardımcı olur, spermin hareket etmesini kolaylaştırır. Prostatın katılımı olmadan boşalma süreci tamamen tehlikeye girecektir. Sadece pasif bir katılımcı değildir. Sonuçta aktif ve temel bir rol oynar. Boşalmadan sonra vücut bir dizi hormonal değişimden geçer. Genellikle zevk ve motivasyonla ilişkilendirilen dopamin, eylem sırasında zirveye ulaşır. Ancak bunu hızla tatmin hissi yaratan ve geçici yorgunluğa yol açabilen prolaktin yükselişi takip eder. Oksitosin de artar, bir bağlanma ve sakinlik hissini teşvik eder. Bu hormonal değişiklikler rastgele değildir. Bunlar, vücudun cinsel davranışı düzenleme ve dinlenmeyi ve iyileşmeyi teşvik etme biçiminin bir parçasıdır. Bu biyolojik mekanizmaları anlamak, özellikle kırk yaş üstü erkekler için çok önemlidir.
Vücut yaşlandıkça hormonal seviyelerdeki ve prostat fonksiyonundaki değişiklikler boşalma kalitesini ve cinsel aktivitenin genel deneyimini etkileyebilir. Bu sistemlerin nasıl etkileşime girdiğini tanımak, erkeklerin sağlıkları hakkında bilinçli kararlar almalarına yardımcı olur ve hem fiziksel hem de duygusal refahı sürdürmek için proaktif bakımı teşvik eder. Son birkaç on yıldaki bilimsel araştırmalar, mastürbasyon ile erkek sağlığı arasındaki karmaşık ilişkiye ışık tutmuştur. Günlük mastürbasyon, bir zamanlar tabu bir konu iken, artık klinik ve epidemiyolojik bağlamlarda ciddi olarak incelenmektedir. Bazı çalışmalar, düzenli boşalmanın, özellikle ölçülü yapıldığında, belirli prostat koşullarına karşı koruyucu faydalar sunabileceğini göstermektedir. Ancak, aşırı sıklık veya kompulsif davranış farklı sonuçlara yol açabilir. En çok tartışılan konulardan biri, prostat kanseri ile olan bağlantısıdır. Harvard'dan bilinen bir çalışma, ayda yirmi bir kez veya daha fazla boşalan erkeklerin prostat kanseri geliştirme riskinin daha düşük olduğunu bulmuştur. Teori, düzenli boşalmanın prostatı potansiyel olarak zararlı maddelerden temizlemeye yardımcı olduğudur. Ancak bu, günlük mastürbasyonun herkes için ideal olduğu anlamına gelmez. Bireysel bağlam, yaş ve sağlık durumu büyük önem taşır. Kanser önlemenin ötesinde, mastürbasyonun çeşitli psikolojik ve fizyolojik etkilerle bağlantılı olduğu gösterilmiştir. Araştırmalar, bazı erkeklerde kaygıyı azaltmaya, daha iyi uykuya teşvik etmeye ve ruh halini iyileştirmeye yardımcı olabileceğini göstermektedir. Bu faydalar genellikle boşalma sırasında ve sonrasında meydana gelen hormonal ve nörolojik değişikliklerle ilişkilidir. Yine de yaşlı erkekler için bu sonuçlar, temel hormon seviyelerine ve genel sağlık durumlarına bağlı olarak değişebilir. Bununla birlikte tüm bulgular olumlu değildir. Aşırı veya kompulsif mastürbasyon, özellikle pornografiyle bağlantılı olduğunda beyin kimyasını etkileyebilir ve cinsel duyarlılığın azalması, ilişki sorunları ve duygusal bağımlılık gibi sorunlara yol açabilir. Bilim, sıklık ve sağlık arasındaki dengeyi keşfetmeye devam ediyor. Anahtar çıkarım: mastürbasyon faydalı olabilir, ancak çoğu şey gibi bağlama ve alışkanlığın arkasındaki adama bağlıdır. Mastürbasyon için mükemmel bir sıklık olduğu fikri, bilimden çok bir efsanedir. Bazı çalışmalar sık boşalmanın faydalarına işaret etse de, bilim evrensel bir kural belirlememiştir. Bir erkek için faydalı olan, başka biri için olmayabilir. Yaş, hormon seviyeleri, ilişki durumu ve duygusal refah gibi faktörlerin hepsi rol oynar. Asıl soru ne sıklıkla değil, sağlığınızı ve yaşamınızı nasıl etkilediğidir. Mastürbasyon ile partnerle cinsel aktivite arasında da önemli bir fark vardır.
Cinsel ilişki genellikle duygusal bağlantı, fiziksel yakınlık ve karşılıklı uyarım içerir. Bunların hepsi hormon salınımını farklı şekilde etkiler. Mastürbasyon, özellikle tek başına ve pornografi yardımıyla yapıldığında genellikle bu unsurlardan yoksundur. Yaşlı erkekler için bu farkı anlamak çok önemlidir çünkü hem fiziksel sağlığı hem de duygusal tatmini etkileyebilir. Uzun süreli cinsel perhiz mutlaka zararlı değildir. Ancak bazı erkeklerde pelvik gerginlik veya hatta ruh hali değişimleri gibi fiziksel semptomlara yol açabilir. Öte yandan aşırı mastürbasyon, özellikle can sıkıntısı, stres veya zorlama nedeniyle yorgunluğa, libido azalmasına veya sosyal motivasyonda düşüşe yol açabilir. Her iki uçta dengesizlik yaratabilir. Anahtar, kişinin kendi kalıplarını ve bunların kişisel refahla nasıl uyumlu olduğunu gözlemlemektir. Nihayetinde bilim sihirli bir sayı olmadığını öne sürüyor. Bazı erkekler ara sıra boşalmayla enerjik ve odaklanmış hissedebilirken, diğerleri daha düzenli boşalmadan fayda görebilir. En sağlıklı yaklaşım kişiselleştirilmiş ve bilinçlidir. Suçluluk veya kültürel baskıya değil, uygulamanın bir erkeğin genel yaşam tarzına, sağlık hedeflerine ve duygusal dengesine nasıl uyduğuna dayanır. Mastürbasyon hakkındaki konuşma genellikle riskler veya tabular üzerinde yoğunlaşırken, özellikle yaşlı erkekler için dikkat edilmesi gereken daha az bilinen faydalar da vardır. Bu faydalardan biri pelvik gerginliğin azalmasıdır. Düzenli boşalma, pelvik bölgedeki kasların gevşemesine yardımcı olabilir, zamanla rahatlığı ve hatta duruşu iyileştirebilir. Uzun saatler oturan veya kronik gerginliği olan erkekler için bu, anlamlı, doğal bir rahatlama biçimi olabilir. Göz ardı edilen bir diğer avantaj ise anormalliklerin erken teşhisidir. Düzenli kendini keşfetme sayesinde erkekler kendi vücutlarına daha aşina olurlar. Bu farkındalık, olağandışı kitleleri, ağrıyı veya fonksiyon değişikliklerini fark etmeyi kolaylaştırır. Bunlar, altta yatan prostat veya testis rahatsızlıklarına işaret edebilecek belirtilerdir. Bu anlamda mastürbasyon, özellikle elli yaş üstü olanlar için değerli bir önleyici sağlık kontrolü işlevi görür. Dolaşım sağlığı da rol oynar. Boşalma sadece cinsel organlarda değil, tüm pelvik bölgede kan akışını iyileştirir. Bu da hormonal dengeyi destekleyebilir ve iltihabı azaltabilir. Sağlıklı dolaşım, yaşlılıkta testosteron regülasyonu ve genel canlılık için çok önemlidir. Uygun kan akışını sürdürmek, yaşlanma ile ilişkili birçok doğal düşüşü engellemeye yardımcı olur. Son olarak, mastürbasyon, bilinçli ve utanç duymadan uygulandığında, özerklik ve saygınlık duygusunu korumaya yardımcı olabilir.
erkeklerin cinsellikleriyle güvenli, özel ve kontrollü bir ortamda temas halinde kalmalarının bir yoludur. Bu psikolojik yön genellikle konuşulmaz, ancak özellikle bekar olanlar veya sağlıkla ilgili yakınlık sorunları yaşayanlar için güveni ve yaşam kalitesini önemli ölçüde etkileyebilir. Orta derecede mastürbasyon faydalar sunabilirken, aşırı veya kompulsif davranış, özellikle kırk yaş üstü birçok erkeğin hafife alabileceği riskler taşır. En endişe verici sorunlardan biri, pornografi kaynaklı erektil disfonksiyon, P I D'dir. Mastürbasyon pornografik içerikle güçlü bir şekilde bağlantılı hale geldiğinde, beynin ödül sistemi adapte olur ve zamanla uyarılma için daha aşırı uyaranlar gerektirir. Bu, gerçek hayattaki yakınlığa karşı duyarlılığı köreltebilir, performans sorunlarına ve duygusal hayal kırıklığına yol açabilir. Bir diğer ince sonuç, sosyal motivasyondaki düşüştür. Bazı erkekler gerçek dünyadaki sosyal ve romantik bağlantıların yerini yalnız alışkanlıklarla değiştirmeye başlar. Sık boşalma ile tatmin olan beyin, arkadaşlık arama veya ilişkilere yatırım yapma dürtüsünü azaltır. Bu davranışsal değişim, özellikle boşanma, emeklilik veya boş yuva gibi geçiş dönemlerindeki erkekler için izolasyona ve özgüvenin azalmasına yol açabilir. Kültürel veya dini suçluluk da rol oynayabilir. Birçok toplumda aşırı mastürbasyona utanç veya ahlaki çatışma duyguları eşlik eder. Bu iç mücadele bir döngüye dönüşebilir. Eylem geçici rahatlama getirir, ardından suçluluk gelir, bu da sırayla duygusal kaçış için alışkanlığa geri döner. Bu döngü zihinsel sağlığı aşındırabilir, durumu daha da karmaşıklaştıran kaygı veya depresif semptomlar yaratabilir. Bu riskleri anlamak, mastürbasyonu kötülemek anlamına gelmez. Onu bağlama oturtmak demektir. Her davranış gibi kompulsif hale geldiğinde veya günlük hayatı etkilediğinde dikkat çekmeyi hak eder. Erkekler alışkanlıkla ilgili kontrol veya duygusal sıkıntı yaşadıklarını fark ederlerse rehberlik aramaktan çekinmemelidirler. Proaktif farkındalık daha sağlıklı, daha dengeli bir cinselliğe doğru ilk adımdır. Erkekler yaşlandıkça hormonal dengeleri değişir ve bununla birlikte vücutlarının cinsel uyarılmaya tepkisi de değişir. Genç yetişkinlikte zirveye ulaşan testosteron seviyeleri otuz yaşından sonra yavaş yavaş düşer. Bu düşüş sadece libidoyu değil, aynı zamanda enerjiyi, ruh halini ve hatta ereksiyon kalitesini de etkiler. Gençlikte doğal ve zahmetsiz hissettiren şey, yaşla birlikte daha incelikli hale gelir, daha fazla farkındalık ve niyet gerektirir.
Ergenlik ve genç yetişkinlik döneminde mastürbasyon genellikle yüksek hormon seviyeleri ve merak tarafından yönlendirilir. Fiziksel ve duygusal gelişim için doğal bir çıkış görevi görür. Bu aşamada sık boşalma nadiren sağlık sorunlarına yol açar. Ancak sonraki yıllarda aynı sıklık aynı faydaları getirmeyebilir. Aslında uygun şekilde yönetilmezse yorgunluğa veya hormonal dengesizliğe bile yol açabilir. Yaşlı erkekler, özellikle elli yaş üstü olanlar için mastürbasyon daha sağlık odaklı bir rol üstlenebilir. Düzenli boşalma, prostat iltihabı riskinin azalmasıyla ve muhtemelen kanser riskinin azalmasıyla ilişkilendirilmiştir. Ayrıca erektil fonksiyonu ve pelvik sağlığı korumaya da yardımcı olur. Ancak denge çok önemlidir. Daha genç erkeklerin aksine, yaşlı yetişkinlerin cinsel alışkanlıklarının kalitesini ve bağlamını daha dikkatli değerlendirmesi gerekebilir. Cinsel ihtiyaçların da geliştiğini kabul etmek önemlidir. altmışlı yaşlarındaki bir erkek, saf sıklıktan ziyade duygusal yakınlığa ve fiziksel rahatlığa daha fazla değer verebilir. Mastürbasyon hala sağlıklı bir rutinin parçası olabilir. Alışkanlık veya zorlama değil, refahı destekleyen bilinçli bir uygulama olarak. Bu, yaşa bağlı değişikliklere uyum sağlamak canlılık kaybı değil, olgunluk ve kendini bilmenin bir işaretidir. Birçok erkek, özellikle samimi sağlık sorunları söz konusu olduğunda tıbbi konsültasyonları erteler. Ancak bir üroloji uzmanına ne zaman görünülmesi gerektiğini bilmek, uzun vadeli sonuçlarda önemli bir fark yaratabilir. İdrar veya menide kan, pelvik bölgede sürekli ağrı, idrar yapmada zorluk veya cinsel fonksiyonda ani değişiklikler gibi uyarı işaretleri asla göz ardı edilmemelidir. Bu semptomlar, prostatit, benign prostatik hiperplazi ve hatta prostat kanseri gibi ciddi durumları gösterebilir. Belirti olmasa bile düzenli kontroller de aynı derecede önemlidir. elli yaşından sonra veya ailede prostat sorunları öyküsü olanlar için daha erken düzenli tarama esastır. P S A, prostat spesifik antijen, kan testi, dijital rektal muayeneler ve gerekirse M R I görüntüleme gibi testler sorunları erken, genellikle belirtiler ortaya çıkmadan önce tespit etmeye yardımcı olur. Erken teşhis, daha fazla tedavi seçeneği ve daha iyi sonuçlar sunar. Erkekler genellikle idrar değişikliklerinin yaşlanmanın normal bir parçası olduğunu varsayarlar, ancak bu her zaman doğru değildir.
Yavaş akış, gece idrara çıkma sıklığında artış veya aciliyet, altta yatan sorunları işaret edebilir. Üroloji uzmanları, yaşa bağlı iyi huylu değişiklikler ile daha ciddi durumlar arasında ayrım yapmak için eğitilmiştir. Bu semptomları göz ardı etmek, hem sağlığı hem de yaşam kalitesini etkileyen komplikasyonlara yol açabilir. Ürolojik sağlık konusunda proaktif olmak, kendine saygının bir biçimidir. Bu sadece hastalıktan kaçınmakla ilgili değildir. Enerjiyi, güveni ve bağımsızlığı ileriki yaşlara kadar korumakla ilgilidir. Doktor Elif Demir, bu yolculukta sadece tedavi değil, rehberlik ve güvence de sunarak önemli bir ortak olabilir. Daha fazla ilerlemeden önce özel içeriklere, yeni videolara, erken erişime ve erkek sağlığı hakkında gerçekten önemli olan gerçek tartışmalara güncel kalmak için kanalımızın sadece üyelere özel kulübüne katılın. Şimdi biraz düşünün. Ya en tanıdık alışkanlığınız enerjinizi, hormonlarınızı ve hatta geleceğinizi sessizce şekillendiriyorsa? Mastürbasyon sadece ikincil bir aktivite değildir. Bu bir sinyaldir. Vücudunuzu, sınırlarınızı ve ihtiyaçlarınızı ne kadar iyi anladığınızın bir sinyali. Onu görmezden gelmek veya kötüye kullanmak, bugün değil, yıllar sonra düzeltilmesi çok daha zor olduğunda ortaya çıkacak sonuçlara yol açabilir. Bu korkuyla ilgili değil, bu netlikle ilgili. Bırakmanıza gerek yok. Gözlemlemeniz gerekiyor. Kalıplarınızı takip edin. Enerjinizi dinleyin. İnternetin size söylediklerine göre değil, nasıl hissettiğinize göre ayarlayın. Ve en önemlisi, vücudunuz sizi zorlamadan önce bir doktor, Elif Demir'e danışın. Önleme zayıflık değil, bilgeliktir. Bu video, neredeyse her gün yaptığınız bir şeyi yeniden düşünmenizi sağladıysa, amacına ulaşmıştır. Şimdi harekete geçin, videoyu beğenin, kanala abone olun ve bildirimleri açın. Çünkü sağlığınız sessizlikten daha fazlasını hak ediyor.